Her şeyden evvel ilk öğrenci alımımızda 500 kişilik öğrenciyi almak istediğimizde ve duyuruyu sitemizde koyduğumuzda 3000 kişiye yakın bir müracaat söz konusu oldu. Biraz sabrettik. Yavaş yavaş sipariş listeleri, isim listeleri gelmeye başladı. İlk önce milletvekillerinden başladı sipariş listeleri. Makamlarından kendi ünvanları, görevleri yazılı olan makamlarındaki evrakı kullanarak mamoste aşağıda bir takım sıralamaları yapılmıştır. Bunlar benim çok yakın arkadaşlarım, tanıdıklarım olan isimlerdir. Bu konuda himmetinizi beklerim. Sayıyorum, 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 matematik yetmiyor. Bulamayanlar bu üst makamlara müracaat ederek Kadri Hoca sizin talimatlarınızı yerine getirmedi demeye başladı. Öyle mi? Evet. Dürün defterini. Çekin kulağını ve oradan hemen gönderin. Ve başladı. Peki bunu yapmak için ne yapmak lazım? Başladılar.